Asırlardır insanoğlunun yaşam alanıdır Sur ilçemiz. Tarihin taşlara yazıldığı, birçok medeniyetin iz bıraktığı kadim kenttir. Sokak ve caddelerinde insan sesinin eksik olmadığı, ibadetin, yaşamın ve ticaretin merkezidir. Yüzyıllardır bu özelliğini ve güzelliğini günümüze kadar ulaştırmıştır. Ancak bugün insan yaşamı büyük bir risk altındadır. Tüm dünya genelinde olduğu gibi ülkemizde de yaygın hastalık konumunda olan koronavirüs nedeniyle her gün onlarca kişi hayatını kaybetmektedir. Bu yüzden korunabilmek ve sevdiklerimizle daha uzun yıllar birlikte olabilmek için uyarıları dikkate almalı ve evden çıkmamalıyız. Biz bize yeteriz. Birlikte başaracağız. Güzel günlerde buluşmak üzere. Evde kal Sur. Evde kal Diyarbakır. Evde kal Türkiye.